Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yepyeni bir ses öğreniyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve hemen videomuza başlıyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Ee, burada yeni bir ses öğreneceğiz. Peki öğreneceğimiz ses hangisi? Öğreneceğimiz ses İ sesi. İ sesi. Tamam mı? Bugün sizlerle beraber bu sesi öğreneceğiz. Devam edelim. Şöyle diğer sayfama geçiyorum ve hemen diğer sayfamdaki ilk e, etkinliğimi okumakla işe başlıyorum. İlk etkinliğimde bana ne demiş bakalım. Demiş ki adında İ sesi olan İ sesi olan varlıkların kutucuğunu boyayalım. Tamam mı? Hep beraber bu varlıkların bir kutucuğunu boyayalım. Burada ilkinde ne var? Güneş var. Bakın güneş, güneş. Ben güneşte İ sesini söylüyor muyum? Hayır, söylemiyorum. O yüzden onu geçtim. İkincisine bakın. Şuradan bahsediyorum. Sinek. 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 Evet. Sinekte İ sesi var. Ona hemen boyadım şöyle kutucuğunu. Bakın diğer resme geçeyim bir. Diğer resmimde ne var? Timsah. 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 Evet. Timsahta da İ sesi var. O yüzden onun da içini boyadım şöyle. Yeşile. Üçüncü sesim ise alev. Alev veya ateş. Ateş. Ateşte İ sesi var mı? Hayır, yok. O yüzden bunu boyamıyorum ve hemen diğer sayfama geçiyorum. Diğer sayfamda bakalım ne var. Diğer sayfamda ise diyor ki bana İ sesi ile başlayan varlıkların kutucuğunu boyayalım diyor. Tamam, bu sefer İ sesiyle başlaması önemli benim için. İ sesiyle başlayacak. Anlaştık mı? Hemen ilkini bir okuyalım. İlkinde ne var? Karınca. Karınca. Hmm, karınca da İ sesiyle başlıyor mu? Hayır. Diğerine bakayım bir. İnek. Bakın inek. Evet, inekte i'yi en başta söylüyorum. O yüzden hemen bunun da böyle kutucuğunu boyuyorum şöyle alttaki. Tamam mı? Niye? Çünkü inek i sesiyle başlar. Bu tamam. Üçüncüsüne bakayım. Kuş. Kuş. Bakın kuşta i sesiyle başlıyor mu? Hayır, başlamıyor. Dolayısıyla ne yapacağım? Bunu boyamayacağım. Diğerine bakalım. Diğerine İncir. İncir. Evet, incir i sesiyle başladığı için hemen incirin de kutucuğunu şöyle ok işaretli olan kutucuğunu boyuyorum. Bakın o zaman i sesiyle başlayan kelimelerim hangisiymiş? Birisi inek, diğeri incirmiş. Tamam mı? Hatta incirde iki tane i sesi söyledik. Diğer sayfamıza geçelim. Diğer sayfamızda ise bize diyor ki adı i sesi ile biten varlıkların kutucuğunu boyayalım demiş. Tamam mı? Hemen bakalım bir. Bakın ne var burada? Ceylan. Hmm, ceylan. Ceylan'da bakın i sesiyle bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. O yüzden bunu geçtim. Diğerine bakayım. Keçi.
Keçi. Evet, keçi i sesiyle bitiyor. Hemen onun da şöyle kutucuğunu boyuyorum. Evet, onu da boyadıktan sonra bir diğer sesime geçeceğim. O ne? İnci. İnci. Evet, inci. Hem i sesiyle başlıyor hem i sesiyle bitiyor. O yüzden inciyi de boyuyorum. Evet, inciyi de boyadıktan sonra bakın son e, resme geçeyim. Son resminde ne var şurada? Koyun. Koyun. Koyunda i sesi söylüyor muyum? Hiç söylemiyorum. Ne sonda ne de başta ne de ortada. Hiç söylemediğim için bunu boyamıyorum ve diğer sayfama geçiyorum. Şimdi bakın diğer sayfamda ise artık i sesinin ne olduğunu öğrendiğimize göre şu i sesinin bir yazılışını görelim bakalım sizlerle. İ sesinin yazılışı nasıl? Hemen şuradan kalın kalemimi alıyorum. Şöyle farklı renk var mı? Farklı renk de seçelim sizlerle. Kırmızıyı seçelim şöyle. Heh. Bakın i sesini nasıl yazmakla işe başlıyorum. En başta şu benim e, kılavuz çizgilerimi görüyorsunuz değil mi? Kılavuz çizgilerimde üstteki satırın ortasından başlıyorum ve aşağı doğru iniyorum. Bak aşağı doğru iniyorum. İndim, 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 indim. Daha sonra alt satıra inince şöyle noktasını en tepesine koyuyorum. Bakın bu büyük i oldu. Ne yaptım? Üstteki kılavuz çizgimin, e, kılavuz satırımın ortasından başladım. Aşağı doğru indim. Üstte bir noktamı koydum. Tamam mı? Bir de küçük i'nin yazımını görelim. Bakın küçük i'nin yazımında ise bu sefer alttaki kılavuz çizgimin, kılavuz satırımın yine ortasından başladım ve aşağı doğru indim. Ve üstüne yine noktayı koydum. Bakın ikinci satıra kesin şey en üstteki satıra kesinlikle taşmıyorum. Ben ne yapıyorum burada? Ee, her şeyi birinci satırda hallediyorum. Tamam mı? En alttaki satırda. Büyük i'nin yazımı bu şekilde. Küçük i'nin yazımı da bu şekilde. Şimdi diğer sayfamıza bir geçelim bakalım. Evet. Diğer sayfamda küçük i seslerini yazmamı istemiş. Hemen yazalım sizlerle beraber. Şöyle siyah kalemimi de aldım. Tamam mı? Nasıl yazılıyor? Bakın ne öğrenmiştik biz? Hemen küçük i sesi için şu kılavuz çizgimin en yukarısından geldim. Noktayı koydum. Kılavuz çizgimin en aşağısından geldim. Noktayı koydum. Aşağı doğru iniyorum. Noktamı koyuyorum. Aşağı doğru iniyorum. Noktamı koyuyorum. Aşağı doğru iniyorum ve noktamı koyuyorum. İndim. Noktayı koydum. Tamam mı? İşte bu kadar basit. Bir de büyük i'nin yazımını yapalım. Büyük, büyük i'nin yazımında bakın bu sefer Kılavuz çizgimin yukarısından geldim. Noktayı koydum. Yukarısından geldim. Noktayı koydum. Yukarısından geldim. Noktayı koydum. Yukarısından geldim. Aşağı doğru noktayı koydum. Bakın. Çok basit. Bence en basit harflerden, seslerden biri bu yazımı. Sadece çizgi çekiyoruz ve noktayı koyuyoruz. Anlaştık mı? Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Diğer sayfamda bakın bana ne demiş? Demiş ki şimdi av zamanı. Aşağıdaki i harflerini bularak, şuradaki i harflerini bularak yuvarlak içine alalım demiş. Şöyle hemen onları bir yuvarlak içine alalım. Bakalım nerede i harfi var? Şöyle hatta farklı bir kalemle alayım şunu. Evet. Hangilerinde var? Bakın şurada bir i sesi var. Şunu hemen yuvarlak içine aldım. Tamam mı? Alalım bir yuvarlak içine. İ sesini yuvarlak içine aldım. Şurada bir tane i sesi var. Onu da yuvarlak içine aldım. Bakın bir tane daha gördüm. Şurada bir tane gördüm. Başka var mı? Evet, şurada bir tane var. Başka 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 arıyorum, arıyorum, arıyorum. Buldum. Hop, bunu da çizdim. Burada bir tane var. Bakın bunu da çizdim. Şuradakini yuvarlak içine aldım. Bakın şurada küçük bir i gördüm. Bunu da yuvarlak içine aldım. Arıyorum arıyorum. Bir tane burada buldum. Bunu da yuvarlak içine aldım. Arıyorum arıyorum. Bir tane daha buldum. Bunu da yuvarlak içine aldım. Ve son herhalde bu. Evet, bunu da yuvarlak içine aldım. Aa bakın burada da bir tane varmış. Bunu da yuvarlak içine aldıktan sonra evet, bütün i seslerimi ne yaptım? Yuvarlak içine almış oldum. Tamam mı? Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Diğer sayfamda artık hece oluşturmaya başlıyorum. Tamam mı? Hadi bir hecemizi oluşturalım. Siz de benimle beraber ekran karşısında tekrar edin. İn, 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 in. Tamam mı? İn, in hecesi. Hadi bunu bir yazalım sizlerle beraber. Şöyle büyüteyim biraz hatta. İn'i bir yazalım bakalım. Şöyle ne yaptım? Yukarıdaki çizgimden çektim. Noktayı koydum ve n sesini yazıyorum. İn. Evet, bir tane daha yazalım. Evet. İn. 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 Evet. Diğer hecemize bir bakalım. It. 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 Tamam mı? Şimdi de it'i yazalım bakalım. Ne yazdım? Yukarıdan çektim çizgimi. Noktamı koydum. It. It. It.
It. Evet, oldukça basitti. Şimdi diğer sayfamıza geçelim bir. Devam ediyoruz hecelerimizi oluşturmaya. Bakın. Ni, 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 ni. Hemen ni sesimizi yazalım. Ni hecemizi. Tamam mı? Şöyle. Ni, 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 ni. Evet. Bunu da yazdıktan sonra diğer hecemize bakalım bir. Ti, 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 ti. Evet. T'yi yazalım şimdi. T, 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 T. Evet. T. Evet. T sesini yazdıktan, hecesini yazdıktan sonra bir diğer sayfamıza geçebiliriz. Bakın artık heceleri öğrendik, tamam mı? Sesimizi öğrendik, heceleri öğrendik. Şimdi de bir heceleri birleştirip kelime yapmaya geçelim, tamam mı? Hemen kelimemizi nasıl yapacağız bir bakalım. Ni, ne, ni, ne, nine, nine. Hemen nineyi bir yazalım bakalım. Yazalım şöyle bir. Ni, ne, ni, ne, nine. Şimdi diğer kelimemize bakalım. Nin, ni, nin, ni, ninni, ninni. Şimdi ninni yazalım. Nin, ni, nin, ni, ninni. Evet. İkinci kelimemizi de oluşturduktan sonra artık diğer sayfamıza geçebiliriz. Bakın birleştirmeye devam ediyoruz. İ, nat. İ, nat. İnat. İnat. İ, ten. İ, ten. İten. Nin, ni. Nin, ni. Ninni. Ni, ne. Ni, ne. Nine.
Şimdi hep beraber bir kelimeleri bir daha okuyalım sizlerle. İnan, inan, inat, inat, ani, ani, nine, nine, iten, iten, itina, itina, nineni, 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 ninni, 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 ait, ait, ait. Evet, çok güzel kelimelerimizi okuduk. Artık artık sizlerle beraber cümle okumaya bir geçelim bakalım. Şu okuma metnini siz de ekran karşısında benimle beraber bir tekrar edin bakalım nasıl okuyoruz. Evet, başlayalım. Nine, nine, et, at. Nine, ite, et, at. Nine, tane, tane, at. Nine, et, ite, ait. Eti, at, nine. Eti, ite, at, nine. Çok güzel bir okuma parçası. Ve son okuma parçamızı da okuyup dersi bitireceğiz. Hadi siz de benimle beraber bir tekrar edin bakalım. İtina, itina, anne, itina, et. Anne, ite, itina, et. Ata, annene, itina, et. Ata, ninene, itina, et. İnan, itine, itina, et. İtina, et. Evet, buradaki okuma parçasını da okuduğumuza göre dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bu dersimizde sizlerle beraber biz İ sesini okumayı, yazmayı, hecesini birleştirmeyi, hecesini oluşturmayı, kelime okumayı ve e, okuma parçası okuma etkinliklerini yaptık. Siz de dersten sonra etkinliklerinize devam edip bunları pekiştirin, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.